Hepinize selam kelebeklerim. Bugün sizlerle beraber yavru bir kuş yumurtası nasıl bakılır onu gösteriyorum. Bundan civciv çıkacak yumurta. Şimdi ben bunu durduracağım ve saçları boyayıp. Bu arada kelebeklerim, saçlarını tahta kalemle yapıyorum. Yüzünü de tahta kalemle yaptım. Bakın bu tahta kalem ve üstüne ismim yazıyor ama ben size göstermeyeceğim. Tersten yazıyor. Bakın tahta kalemle yazıyorum. Siz tahta kaleminizi sakın böyle boş şeyler için uğraşmayın. Ama isteyen yapabilir yani kelebeklerim. İsteyen yapabilir kelebeklerim. Zorunda değilsiniz yani. İsteyen yapabilir kelebeklerim. İlla yapmayacak diye bir şey yok. Yani isteyen yapabilir. Mesela Oyuncak Ülkesi kanalı yapabilir. Onun ismi, gerçek ismini söyleyeyim mi? Eflin. Aynen Eflin. Gene Oyuncak Ülkesi kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. O benim kanalım değil aslında. Arkadaşımın kanalı. Ama <laughs> evet. Ben onun yüzünü görmüyorum bazen. Böyle o benim arkadaşımın kanalı. İşte Oyuncak Ülkesi aratacaksınız. Üstünde bir tane çocuk resmi var. Ona bakacaksınız. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi ben yumurtamın saçlarını boyadım. Çok tatlı bir yumurta oldu. Şimdi bunu böyle bekleteceksiniz. Ve bu çatlayacak yarına kadar. Yarın da part 2'sini çekeceğim. Ama onu sıcaklı ve şefkatli bir yere koymamız lazım. Benim şu an yumurtalıkta, niye bir yumurtalıkta diye sorabilirsiniz abla. Abla niye yumurtalıkta diye sorabilirsiniz. Oyuncak Ülkesi de benim gerçek bir ismimi söylesin videomda. Evet. Ben yüzümü göstermiyorum ki biliyorsunuz ki. Oyuncak Ülkesi kanalını yakalarsam ve tabletim orada olursa onunla birlikte güzel bir video çekeceğim. Poppy Playtime çekeceğim onunla. Bak böyle beklemesi lazım. Onu sıcak ve şefkatli bir yere koymamız lazım. Mesela sıcak ıslattığınız bir yere koyun ama çok sıcak. Kuşumuz orada kalamaz. Çünkü civcivimiz daha doğrusu. Çok tatlı bir civciv olacak bu. Ben Oyuncak Ülkesi editi de yapmıştım zaten. Onu da kanalıma gidip öğrenebilirsiniz. Evet, Oyuncak Ülkesi ile gerçekten arkadaşlar yalan malan değil. Ama ismi, gerçek ismi Eflin. Eflin, evet. Eflin. Videolarda görünen slime videosu çeken Eflin. Eflin. Gerçek ismi Eflin. Oyuncak Ülkesi kanalının çocukta ismi Eflin. Ve annesinin yüzünü ben biliyorum. Çok güzel bir kadın. Ay, kadın demiyorum da çok güzel bir abla işte. Ama şimdi bir de <laughs> Oyuncak Ülkesi kanalıma yorum yazacak diye korkuyorum bir de. O da bana bir daha abla demedi. Anneme bir şeyler vesaire vesaire dedi işte. Şimdi hadi görüşürüz kelebeklerim. Bunun beklemesi lazım. Devamı part 2'de.